As long as it's with.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün çok çok ama çok kötü bir haberim var. Abi Metin2 Marmara bitmiş bulunmaktadır. Neden diye soracaksınız. Okey kart setleri artık envantere gelmek yerine bu sağ üstte gelen panele geliyor. Bu da şu demek oluyor. Otomatik avı falan boş verin. İkinci köyde ne bileyim 20 level falan okçu kasın. Bu okçular zaten her türlü işinizi görür. Eldivenleri çekin bırakın saatlerce okey karseti kasın. Ondan sonra girin bir de oynayın, çıkın gidin. Okey yani gümüş okeyler ne kadar olur bilmiyorum ama fiyatların düşmesi lazım. Çünkü herkes artık kasabiliyor. Bu da Marmara'nın cıvkını çıkartmaya gayet yeterli bir sebep. Marmara'dan sonra Bagjanamu vardı. Bangjanamu'yu da yayıncılar bıraktığı için de ruh etkinliğidir, server arası geçiştir. Bazı insanlar benim gibi bütün çarlarını geçiremedi, itemleri geçirdi, geri geleceğini sandı. Diğer serverları da etkiledi. Şu şekilde etkiledi mesela. Sizin itemleriniz var. Barbaros'taydım ben, örnek veriyorum. Barbaros'tasınız. Bangjanamu'ya geçirdiniz, sattınız. Ondan sonra geri getiremediniz. Yank elinizde patladı. Epe çevirmek istemediniz. Ortada kaldınız. Bunun düzeltilmesi lazım. Ruh etkinliğinin düzeltilmesi lazım. Okey kart setinin tekrar bir düzenleme ile birlikte gelmesi lazım. Düşük levellerin artık bir para kasma yeri kalmadığı için bence artık ETP'lerin tekrar önceki gibi satılması gerekiyor. 100K, 150K. Şimdi yeni başlayan biri için 150K gayet güzel bir miktar. Örnek veririm 10 tane kassa. Bunları bir de satsa 1.5 M para. Belki 300K'ya, geceleri 300K'ya koyar 3 M para. Bu adamın pot parası çıkacak ama şu anda bir level başlayan birisi dilenmeden 10 M para kasması çok zor. Artık insanlar dileniyor. Önceki oyuncular da yeni başlayan kimsenin olmadığını bildiği için para da vermiyor. Gayet haklılar. Bu durumun sonunda bir buga giriyoruz. Yani yayıncılara da tamam fokus veriliyor. Belki P sunuculardan TR'ye oyuncu geliyor olabilir ama taze kanın gelmesi şu dönemde artık çok zor. En azından düşük level hesaplarında, yani düşük level dediğimde artık 105-6, hani önceden 55 civarıydı. Artık 55 leveller bitti. Event sadece. Bu da Barbaros'ta falan. Marmara'daydı, artık Marmara'ya da gerek kalmadı. 30 level okçular, 20 level okçular ikinci köyde. Zaten slot bulabilirsiniz bu arada.
Hileciler bir kenara. Abi şimdi oraya 10 tane okçuk koysak herkes birbirine kase atıyor. Ortalık 56. Yani bu strese değmez. Ne yapacağız? Abi artık ETP'lerinde satılması gerektiğini düşünüyorum. Bu konu hakkında foruma baktım ama kimse bir şey dememiş. Tekrar gelir mi? Büyük ihtimal gelmez. Ama gelse oyuna gelecek. Tamam, simyalar düşer mi? Düşer. Ama en azından 0-100 level arası insanların da daha rahat para kasabileceğini de unutmayalım. Veya şimdi yüksek level itemlerin artı basmana düşük level itemler koyulması mesela ne bileyim kurt postu falan çok saçma olur. O yüzden bir şey diyemiyorum ama en azından bu kurt postlarının falan da tekrar ne bileyim örnek veriyorum bu arada kurt postundan ama ne bileyim süs tokası ıvır zıvır vesaire vesaire aklınıza ne gelirse değerli taş parçası. Hani biraz daha efektif olunması gerekiyor diye düşünüyorum. Oyunda balık tutmanın çok bir amacı kalmadı. Buna da tekrar bir düzenleme gelmesi gerekiyor. Balık tutmak gerçekten çok ama çok zor. Buna yani Black Desert Online'daki gibi bir sistem gelse çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi bu konu hakkında ne yaparlar, nasıl yaparlar bir fikrim yok. Bir şey yaparlar mı? Bence yapmazlar. Ama yapmazlarsa Metin 2'nin sonu çok da iyi değil gibi duruyor. Özellikle şu anda zaten gidişat güzel değil. En azından insanların para yani yank akışının tekrar düzenlenmesi gerek. Bu bir. İkincisi yayıncılar, yani kendimden örnek vereyim. Ben şimdi yaklaşık 100 ile 105 arası, yani 100 ile şampiyon bile arası hesaplarım var. Tek başıma Meley ve Hydra dönemiyorsam sadece Razador dönebilsem ki öyle oluyor zaten. Content içerik çıkarmak gerçekten çok zor. Bunun için de bir şey yapılması gerekiyor. Ve sürekli dikkat ediyorum. ETP kasarak Yakut sürekli çok az çıkıyor abi. Bu tek bende değil, tüm yayıncılarda böyle. Bilmiyorum, buna da bir ayarlanma düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi ne olur? Çok bir değişiklik olmaz açıkçası. Yani bu saatten sonra bu iş zor. Ama yani kule de bitti zaten. Önceden yine kule vardı. Düşük değer çarlar Marmara'da kulede gayet güzel kasabiliyorken artık o da kalktı. Umuyorum en kısa sürede bir fix gelir. Hileciler konusunda hileciler gerçekten çok azalmış. Yani ben dolanıyorum ama bir iki tane, o da her oyunda olur abi. Sonuçta zamanında bir ton hile vardı. Bir de Charmquell diye bir arkadaş var galiba. Bu Metin 2'yi bitiren hileciyi paylaşmış M2 Bob'u. Yani yakalanma serisini izlemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim. Gayet güzel bir anlatım şekli ve sunumla paylaşmış. Ben bilmiyordum yani. Hileyi biliyordum ama bunun işte bir adam tarafından 8 milyonlar dolarlar Gameforce'a bu kadar yaptırımlar olduğunu bilmiyordum. Gayet güzel olmuş. Bunu yapan şahıs Türk değil bu arada, bir Alman, haberiniz olsun. Yani o da paylaşıyor zaten de izlemediyseniz hani Bir Türk olarak söylemiyorum, hani adam yabancı. Ona göre izleyin. İlginizi çekerse diye söylüyorum. Şimdi tekrar yeni sunucu geliyor diye paraları alıp alıp kaçan bazı yayıncılar gündeme gelecek. Haberiniz olsun. O yüzden yani çok itimat etmeyin. Hediyin geçin. Artık yorulduk. Adam başlıyor başlıyor oynayacağım diyor. Ondan sonra bir ay oynuyor. Hop bırakıyor. Abi sonuçta MMORPG oynuyorsun. Metin2 oynuyorsun. Biraz daha dikkat ve düzen olması gerektiğini düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Başka ne yapalım? Bu aralar video daha sık gelecek fakat video kontenti bulamıyorum. Eğer aklınızda bir içerik, güzel bir şey varsa beklerim. Hesapları şimdi tekrar 75'e kasıp core yapacağım. Ondan sonra güzel VS'lik bir zihinsel dizeceğiz. Sunucuların açıkçası ben açılışını bekliyorum, geçişlerin yani. Geçişler açıldığı zaman bütün çarlarımı Bagjanamu'ya geçirip bir daha da Bagjanamu hariç bir serverda oynamayacağım. Gelmezse Bagjanamu'daki çarlarım ne olacak hiçbir fikrim yok. En azından onu geçin, Marmara'da olsun, Barbaros'ta olsun hesaplarım yarım kaldı. Onları hani bir şekilde hepsini bir araya getirip tamam Marmara'yı boş verdik zaten de. Barbaros ile Bagjanamu'yu bir halletsem aradaki geçişleri Ninja gitti, Şaman gitti, Savaşçı, Sura, bunların hepsi 100 level üstü ve itemli hesaplarımdı bazıları en azından. Onları bir toplasam kanal da kendini düzenleyecek, ona göre ayar verecek. Bakalım, ben açıkçası Metin 2'yi bekliyorum. Şimdi izlediğiniz videoda da gerek Bagjanamu gerek Marmara ortaya karışık. Şöyle hazır 75'e kasarken 2-3 tane aynı yerde 3 tane metin buldum. Yerleri koydum. Arkaya bunu yerleştiriyorum. Hani yemek yiyen arkadaşlar olur. Belki yatacak arkadaşlar olur. Öyle vakit geçirsin diye attığım bir video. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Agalar bir like atıp abone olursanız iftardan sonra gerçekten iyi gider.